Fenerbahçe kendi seyircisi önünde ve konuk ekip Beşiktaş. Ben spikeriniz Hasan Mustan ve yorumcumuz Ali Kerim Öner. Sizler için yerlerimizi aldık. Maçın anlatımında sizlerle olacağız.
Merhabalar.
Bir kez daha taç. Kestiler pası. Hakem faul hükmediyor. Maçın henüz ilk dakikalarında duran toptan güzel bir şans. Quaresma! Uzaklaştırdı topu. Bir voley. Taraftarlarına hayal kırıklığı yaşattı bu vuruşu. Defans başarılı. Meireles. Caner. Bir ara pası düşüncesi. Yerini kaybetmedi ve çok kritik bir müdahale yaptı. Nani. Mehmet. Caner. Savunmanın arkasına sarkma düşüncesi. Hutchinson. Pas yerine ulaşmadı. Ve köşe vuruşu. Quaresma çeyrek daireye koydu topu. Savunma başarılı, tehlikeyi uzaklaştırdı. Doğrudan kaleye. Defans kademede başarılı. Top ayağına yapıştı sanki. Van Persie. Van Persie. Caner. Ceza sahasına etkili bir koşu yaptı ama sonuç alamadılar bu pozisyondan. Ceza sahasına sokuldu. Beşiktaş iyi bir şans yakalamıştı ama bu da kaçtı. Van Persie orta bölgeden yükleniyorlar. Offside yok. Çok yaklaştı gole.
Tosic. Top dışarıda ve taç. Van Persie. Pres var. Çok çevik bir oyuncu. Öf, sıkıldım hocam. Bir omuz ve kaptı topu. Bir şut.
Şutu attığı anda o da gol olacağını düşündüm. Gerçekten çok çok yaklaştılar bu kez.
Gökhan Gönül. Keya. Nani. İyi orta, gol getirir. Pas yerine gitmiyor. Çok iyi düşündü ama araya girdiler. Şut! Küçük bir hata, az daha gol olarak geri dönüyordu. Savunmaya kızıyor şimdi kaleci. Rodolfo. Souza. Nani. Mehmet. Meireles. Fakat savunma dikkatli ve kestiler hata. Gökhan. Fernando. Öne doğru bir ara pası. Şimdi Van Persie. Şimdi bir destek geldi. Ortasında isabet yok. Quaresma. Gomez. Etkili bir pas olabilir.
Van Persie. Defansın arkasına ara pası. Savunmayı geçmeye çalışıyorlar. Nani. Şimdi bir boşluk yakaladı. Tam yerinde, tam zamanında bir müdahale. Büyüyen atağı durdurdu savunma. Kimse durduramadı. Baktı ve attı şutu. İki takımın da çok etkili olduğu anlar ve önemli gol pozisyonları var ama skor hala 0-0. Meireles. Tam zamanında. Quaresma. Nani. Meireles. Caner. Meireles. Keya. Atak devam ediyor. Nani. Kenarda boşluğu iyi gördü. Güzel bir pas. Atak devam ediyor. Düşüncesi güzel ama pas yerini bulmuyor. Fernando. Offside yok. İyi sokuldu içeri ama son vuruş gol getirmedi. Hutchinson. Taç kullanılacak. Hayati bir müdahale yaptı. Çok kritik. Veli Kavlak şimdi baktı arkadaşlarına. Şut gol getirmedi. Kaleci savunmaya kızıyor. O adama nasıl şut attırırsınız der gibi hali. Şans uçtu gitti. Böyle böyle harcıyorlar pozisyonları. Kaleci çıktı ve aldı topu. İleri uzattı pası. Souza bir ara pası düşüncesi. Beck. Van Persie. Savunmanın arkasına sarkıttı. Defansın arkasına doğru. Topun gittiği yerde kaleci var ve rahat aldı topu. Souza. Gomez.
Bruno Alves. Mehmet. Karşılaşmanın ikinci yarısı başladı. Keya. Bruno Alves. Meireles. Gomez. Meireles. Keya. Mehmet. Pas geçmedi. Geçse tehlikeli olabilirdi ama pasta isabet yok. Quaresma. Ve gol! Evet, skor 1-0 ve santra yapıldı. Hocam müthiş bir oyuncu değil mi?
Böyle oyuncun olsun, herkese borcun olsun.
Şimdi Nani. Souza. Pas tehlikeli olabilir. Nani. Gökhan Gönül. Ve Nani. Caner. Meireles. Gökhan Gönül. Beşiktaş ikinci yarının başında attı golü. Aradığı destek bir türlü gelmedi. Ara pası tehlike yaratabilir. Kalecinin kontrolünde top dışarıda. Paslaşarak rakip alana geldiler. Üflese gol olur. Bir şans daha. Tüm gözler hakemde, ceza sahası içinde düşürüldü.
Şut kaleciden geçmiyor. Güzel bir kurtarış yaptı. Veli Kavlak. Uzun mesafeli bir pas. Çok önemli bir müdahale yaptı orada. Meireles. 60. dakikayı da geride bıraktık. Beşiktaş. İkili mücadele. Gomez. İleri uzattı pası. İyi orta gol getirir. Küçük bir hata az daha gol olarak geri dönüyordu. Savunmaya kızıyor şimdi kaleci. Böyle bir şut atacağına pas verse daha iyi olurdu sanki. Ondan çok daha iyi vuruşlar görmüştük çünkü. Quaresma. Caner. Meireles. Gökhan Gönül. Keya. Caner. Meireles. Önceden sezdi tehlikeyi ve büyümeden araya girdi. Mehmet. Gökhan Gönül. Ben daha ne yapayım dedi bu pasla. Nani. Şimdi Nani. Mehmet. Fikir güzel, uygulama değil. Atak tam olgunlaşmışken müthiş bir müdahale geldi. Ara pasında isabet yok. Mehmet. Keya. Souza pası aldı ama pozisyonu değerlendiremedi. Mehmet. Gökhan Gönül. Van Persie. Ersan müdahalesi sonrasında karar faul. Van Persie sağ kanada doğru attı pası. Nani. Baktı ve attı şutu. Fenerbahçe iyi bir şans yakalamıştı ama bu da kaçtı. Öne doğru bir ara pası. Caner. Keya. Offside yok.
Savunma başarılı, tehlikeyi uzaklaştırdı. Şimdi Van Persie. Offside yok. Gole gidiyor. Hutchinson. Caner. Net bir faul. Gomez. Araya girdi ve atan büyümesini önledi. Alper. Diego. Van Persie sağ tarafa döndü. Nani. Sağ kanatta iyi sürükledi atağı. Şimdi destek bekliyor. İyi orta gol getirir. Top çizgiyi geçti ve taç. Gökhan. Hakem saatine baktı. Meireles. Alper. Meireles. Bruno Alves. Diego.
Maçın sonları artık. Topu rakip alana taşımaları lazım.
Nani. Pasta başarı. Nani. Karar serbest vuruş. Hakemin eli cebinde ve sarı gösterdi. Çataldan döndü, gol olmadı. Örümcek ağlarını temizleyecekti ama örümceği rahatsız etti bu vuruş, gol olmadı. Öne doğru attı topu. Top çizgi dışında ve taç. Caner. Alper. Bruno Alves. Eklenen süre 2 dakika. Van Persie. İyi bir pas. Quaresma. Ve gol! Gol, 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 gol! Klas Bir vuruş ve enfes bir gol. Farkı ikiye yükselten gol hem takımı hem de taraftarları rahatlattı. Yine klasını konuşturdu ve ondan görmeye alıştığımız gollerden birisini daha izletti bizlere. Gollerini sıralamaya devam ediyor. Attığı her şut gol oldu neredeyse. Tek başına sırtladı takımı. Fernando. Koptu gidiyor. Net faul ama penaltı mı değil mi? Hakem o bölgeye koştu, ne diyecek? Ve evet, karar penaltı. Müthiş şut ve müthiş kurtarış. Yürekleri hoplatan bir pozisyon izledik. Hakemin düdüğü ağzında ve son düdük geldi. 90 dakika bitti.